Sen gerçekten okudun mu Şeker Portakalı'nı?
Ne yani, okuyamaz mı?
Yok okursun da ne bileyim şaşırdım.
Beni hiç tanımıyorsun ki.
Doğru, haklısın. Peki en çok neyi sevdin?
Zeze'yi.
Yok öyle demek istemedim. Yani seni en çok ne etkiledi?
Yani kitap güzel yazılmış, sürükleyici. Yani güzel bir kitap yani.
Peki ağladın mı? Ama doğruyu söyle.
Yok canım, ne alacağım ya?
En sevdiğim kitap deyince benim kadar etkilendiğini sanmıştım.
Etkilendim, etkilenmesine de ben öyle kolay kolay ağlamam.
Babanı kaybettiğinde de mi ağlamadın? Ben çok ağladım.
Senin de mi baban öldü?
Babam da öldü, annem de. Van depreminde.
Hiç değilse
Ne?
yok bir şey.
Neyse ben gideyim artık.
Hiç değilse senin baban intihar etmedi.
Allah kahretsin.
Anne, artık ne olur İstanbul'a dönelim.
Ada ben de dönmek istiyorum ama görüyorsun işte. Durum ortada. Eğer arsayı satabilirsek...
Gidelim, İstanbul'dan satmayı deneyebiliriz. İnternete ilan falan veririz, olmaz mı?
Diyelim ki alıcı bulduk. Yine dönmek zorundayım. Hem sizi nereye bırakacağım? Yol parası falan bunların hepsi sorun.
Ya anlamıyorsun, ben burada bir dakika daha kalamam, ölürüm. Ya anne ne olur yalvarırım sana, gidelim artık.
Evet anne, Ada haklı. Daha fazla kalamayız burada. Ya bir otele yerleşelim ya da dönelim İstanbul'a. En kötü Sevim teyzenin yanına gideriz ha.
Maya bunu konuşmuştuk.
Ya koskoca İstanbul'da bize evini açacak tek bir insan da mı yok?
Elbette var. Ama kaç gün, nereye kadar? Buradan parasız hiçbir yere gidemeyiz. Yoksa daha da perişan oluruz.
Recep!
Melek?
Geleceğim demiştim, nereye? Ne bu halin senin?
Ya birden hatırladım. Bir senedin son günüydü. Hemen bir gidip onu halletmem lazım.
Aman Recep ya, şimdi senedin sırası mı? Evden zor çıktım zaten, 10 dakika görüşeceğiz şurada.
Melek, benim hemen gitmem lazım. Hadi sen de eve dön ha. Sonra görüşürüz.
Gönlün mü geçti benden diye telefon açıyorsun, şimdi de işim var diyorsun. Sanki rahat rahat görüşüyoruz da.
Melek. Gülüm. Bir tanem benim. Sen bana bakma. Ben hasretimden ne dediğimi bilmiyorum ki bazen. Hadi sen eve dön ha. Ben de gidip şu senet işini halledeyim. Hadi canım. Hadi.
Peki Recep, öyle olsun.
Bundan daha kötü ne olabilir söyler misin? Anne, hayatımda ilk defa yalvarıyorum sana. Ne olur artık gidelim buradan.
Ada.
Bana ana deme. Ya annesin sen, bir çözüm bul artık.
Murat'la ilgili bir şey mi buldunuz?
Maalesef Ebru Hanım. Murat Bey'in eşyalarını teslim için geldim. Burayı imzalamanız gerekti. Tekrar sabırlar diliyorum.
Sağ olun.